Bugün burada buluşmamızın amacı geçen sene Bodrum'da birincisini düzenlediğimiz Motofest'in hemen temelini atmaya geldik. Sizin istek ve önerileriniz neler istiyorsanız bizden söyleyin, dile getirin, bize ulaşın. Bodrum Sıcak Haber'in sahibiyim aynı zamanda. Hayri Haber'le ortaklaşa düzenledik biz bu organizasyonu.
Düştüğünüz zaman veya darbe aldığınızda sizi koruyacak yerler. Buradaki oranlar, rakamlar, kurallarına uyalım.
Polis dağılabilirsiniz.